Evet, teşekkür ediyoruz muhabir arkadaşımıza. Devam edelim. Keloğlan'dan Nasrettin Hoca'ya kadar pek çok masal kahramanı kendi masalını anlatıyor. Düğmeye basan masalını dinliyor. Balıkesir'in Altı Eylül ilçesindeki bir park masal anlatan heykellerle donatıldı. İlgi çocuklarla da sınırlı kalmadı. Park büyükler için de vazgeçilmez oldu.
Hemen tasını suyla doldurup balığı yıkamak istemiş.
Çocuklar merakla dinliyor, onların merakına büyükler de heyecan içinde eşlik ediyor.
Anlattım böyle güzel güzel bir şeyler anlatıyor.
Burası Balıkesir'in Altı Eylül Belediyesi'ndeki Sabri Uğur Millet Kıraathanesi'nin parkı. Parkta pek çok masal kahramanının heykeli var. Heykelleri ilginç kılansa düğmeye basınca masal anlatmaları.
Bir arkadaş olsa da şöyle hoş bir sohbet etsek.
Keloğlan var, Hacivat var, Karagöz var. Sonra Nasrettin Hoca'yla eşeği var. Yani çok güzel her şey. Ben çok beğendim. Kardeşlerim de beğendi.
Birden inanılmayacak bir şey olmuş.
Çok eğleniyoruz. Çok da güzeller. Eşeğimiz var. Nasrettin Hoca var, Hacivat var. Masallarını dinliyoruz kardeşlerimizle birlikte oturup. Mantarlarımız var.
Masal anlatan park, çevredeki çocuklar için artık vazgeçilmez. Bundan ebeveynler de mutlu.
Vallahi çok iyi bence. Ee, bu Karagöz Hacivat çok güzel. Öğreniyorlar, unuttular. Çünkü çok yeni nesil, çünkü bunların hiçbirisi bilmiyor. Çok iyi oldu bence. Bunun için de mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel yani, çocuğuma da iyi örnek oluyor. Bir şeyler öğreniyor burada. Onun için geliyoruz. Oturuyor her gün onları dinliyor.